Tarihe not düşmek için bu videoyu çekiyorum. Benden sonra beni sevenler ve oğlum bu videoyu izlesin diye isterim. Videonun başlığı Alaattin Çakıcı ve MİT sevgisi. Ben Milli İstihbarat Teşkilatı'nı evet çok seven insan gördüm. Ama bu şahıs kadar seven bir insan görmedim. Kendisiyle Uzak Doğu'da, Japonya'da her yer denk gelmişimdir. Tarihlerini buradan bildirmek istemiyorum. Ancak ona bir söz verdi, verildi. Dendi ki bunun senden götürüleri olur. Katlanabilir misin diye. Niye? Çünkü Türklerin ağzı gevşektir. Bir Türk bunu bilirse arkadaşlar Amerika'da bilir. Amerika ile Uzak Doğu'da ciddi bir savaş halinde Türkiye Cumhuriyeti. Neden? F N S S isimli şirket Malezyalı bir dostumuzun bize yıllar yıllar, dostum dediğine bakmayın, akrabası şu an ülkeyi yönetiyor. Çünkü bunlarda sıralı bir sistem var. Buradan onun detayına girmek istemiyorum, konu bütünlüğü dağılmasın diye. Biz dediler Rusların T seksen tankını almak istemiyoruz. Bunun tank kolay yani yapılır. Çünkü Malezya'ya gidemeyen bir türlü mallar var. Zeytinyağı. Çok seviyorlar ancak üretiliyor mu niye? Soğuklama ihtiyacı olan ağaçları yok. Ceviz. Nereden baksan işte zeytinyağı, ceviz, işte zeytinyağına imal edilmiş sabunlar. Sanayi özellikle. Savunma sanayinde büyük yerler istiyorlar ve bu ihtiyaçları giderildi aradan geçen on yıl boyunca. Hani bir haritaya böyle gözünün önünde canlandırdığınız zaman şöyle doğu tarafında Türklerin büyük bir hakimiyeti olduğunu görürsünüz artık. Bu da silah sanayinde öncü olan Amerika'yı ciddi rahatsız ediyor. Alaattin Çakıcı'ya söylenen laf şu. Adam yirmi yıl boyunca abi gireyim gireyim diye, yani bir insanlar kendi arasında konuşurken şunu söyledi. Ya bunun kadar istekli, arzulu bir insan daha Türkiye Cumhuriyeti'nde görülmemiştir. Bu kadar ve yıllardır da arayışını devam ettirmiştir. Bir gün bu fırsat buna verilmiştir ama şu söz de verilmiştir. Senden çok götürüsü olur. Ve oldu da. Kendisi şu an dünyada <laughs> bunu söyleyeyim mi bilemiyorum. Bazı ülkelere giremiyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti adına çalışıldı, artık ayyuka çıktı. Evet, ne yazık ki iki bin yirmi birin den sonra diyeyim ben. Tam ayını da söylemeyeyim. E, pandemide denk gelir. Artık Türkiye, ben bir dakika lan az önce bunu sesli mi söyledim? Bu ifşa kapsamına girer. Ee, az önce söylediğim hayal üründür. Onu size söyleyeyim. Lan boş ver, kim bize Kadir İnanır bile inanmaz. Bu lafı söyledikten sonra istediğim lafı söyleyebilirim.
Alaattin Çakıcı Amerika ve müttefiklerinin bazı ülkesine girişi tamamıyla yasaktır. Bu kadar söyleyeyim. Bu ona verilen kaidelerden biridir. Nedendi? Bunun senden götürüleri olur. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti toplumu yönlendirmek ve alternatif kaynak sunmak adına Kemal, beni izleyen ama sıkı izleyen insanlardan bahsediyorum ben. Kemal Sunal'ın nasıl bir yola ayrımına girdiğini. Çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı hiçbir zaman kravatla takım elbiseyle gelmez sana. Yani C I A'li olduğu gibi bin türlü kılığı vardır. O kılıklarla gelir. Kemal Sunal'a senet imzalatılır ve misdirection dediğimiz, yani yani ne derler buna ya? Sen getir Türkçesini. Enflasyonun hükümetin çıkarmadığına dair yayınlar yapılması alakalı. Evet. Yani bu anlattığım aslında çok büyük bir bilgidir. Söylenmemesi lazım ve mezara gidilmesi lazım. Bize aktarılan buydu. Biz de bunu bu video ile gelecek nesillere aktarıldı. Bu adam sanatçımız, büyük duayenimiz istemediği istemediği halde çok düşük paralarla bu filmlerde oynamıştır. Yani halka bir yalancı yel değirmeni, yani Don Quixote misali, Alexander Dumas'ın yazmış olduğu bir romandan esinlenerek yanlış düşman vermiştir. Aslında enflasyonun nedeni, müsebbibi kimdi belliydi. Ama halka bir düşman verilmesi gerekiyordu ve bu filmlerle ne yapıldı görsel donelerle arkadaşlar? Bir düşman yaratıldı. Artık milletin battle rage'i bu esnaf takımına yönlendirildi. Sen de bu bilginin doğruluğunu teyit etmek amacıyla televizyona baktığın zaman aynı doğrultuda olduğunu görürsün. Alaattin Çakıcı'nın durumu ise Türkiye'de resmi olmayan, yani bugün arkadaşımla konuştuğum konu bu gizli olarak, Türkiye'de uyuşturucu ve kumar, bakın bunu söylemekten utan, yani utanıyorum, elem duyuyorum, ızdırap çekiyorum. üç yüz bin kişi dolaylı olarak beslediği düşünülüyor. Bak bunu hiçbir televizyonda, dergide düş-, duymamışsınızdır. Şaka değil, üç yüz bin kişinin dolaylı olarak geçindiği. İçinde kimler var üç yüz bin kişinin biliyor musun? Onu senin hayal gücüne bırakıyorum. Abi onlar yok. Evet, onlar da var. Yani tepeden tırnağa. Ve evinde oturan şahıslar bile. Tepeden, torbacısından tut bilmem nesine kadar üç yüz bin kişi dolaylı olarak iş imkanı sağlıyor. Bununla alakalı kumar olsun, uyuşturucu olsun devletin tebligat <laughs> gönderemediği. Çünkü adres, yani adresi yok bu insanların. Bir tebliğ sistemi vardır. Tebliğ sisteminde burada devreye Alaattin Çakıcı giriyor. Çünkü aynı sistem bu yayını bir gün izliyorsa veya izliyorsa veya bir gün izleyecekse Sedat Peker için de geçerli. Sedat Peker'e iki bin on dokuz yılında bir el değdi.
Ona dendi ki sen Suriye'deki savaşla alakalı para topluyormuşsun. Evet, topluyor ve yardımları da yapıyor. Tam yani bilgi vermene gerek yok. Sadece dinle. İki tane özel kişiyi kullanıp Etiler'de ve adını söylemeyeceğim dört ilçede spor salonlarına bu kişileri kaydettirmişsin. Çokoprens diye tanımladığın zengin çocuklarının adres ve iletişim bilgilerini ele geçirmişsin. He, bunları haraca bağlamışsın. Ama bunlar da haraç değil. Bazı şahıslar da büyük mülklerin yüzde elli birini toplayıp legal olarak milleti yönetimi ele geçirmek suretiyle aidat adı altında haraç kesiyordu. Bu şaka değil. Türkiye'nin bilinmeyen gerçekleri bunlar. Senin kulağına küpe olsun. Bunlar yapıldığında bu şahsa denildi ki o zaman Berat Albayrak vardı başta ve bu kişiye arkadaş normal bir Müslümanla konuşur gibi bununla konuştuğu zaman adam sinirleniyordu doğal olarak. Ve bu adam buradan gitmesi istendi. Yani sen, yani insanlar artık eylemlerini ve fiiliyatlarını bir paravan arkasında yapma gereği duyuyor. Sen bir iş yapıyorsan buradan gitmesi istendi ve gitti. Çünkü neden gitti? Asıl istenileni yapmadığı için. Ve şu an sarayla arası bozuk olduğu için Türkiye ile, yani biliyorsun adamın her şeyi bitti. Aynı şey Alaattin Çakıcı için de geçer ama Alaattin Çakıcı sorgusuz sualsiz. Ya adam, adam yani gençliğini verdiği e, hevese bu yaşında ulaşabilir. Ama ondan götürüsü çok büyük oldu. Şu an tebligatları yapmakla meşgul. Bunun da birincisini Trabzon'da yapıyor. Tebligat şu, evet dolaylı olarak üç yüz bin kişinin geçindiği bu alem artık son bulmalı. Çünkü toplumda bir çöküş. Aslında iyi bir şey gibi lanse edildi. Şöyle anlatayım. Kemal Sunal'ın devrindeki enflasyondan milleti etkilememek adına arabesk müzik ortaya. Yani İ M C çarşısı İstanbul'da Türkiye Cumhuriyeti'nde özellikle büyük şe- şehir ve kentlerde hissedilen enflasyon. Çünkü küçük kırsal kesimlerde bu kadar hissedilmiyordu. Onlara bir yara bandı melem misali arabesk müzik pompalandı. Ferdi Tayfur'dan tut İbrahim Tatlıses'e kadar bu sanatçıların çıkışı tamamıyla hani hiçbir şey Türkiye Cumhuriyeti'nde şansa bırakılmayacak kadar önemlidir. Ve ikinci futbol. Futbola verilen genişlik ve rahatlığın temel kavramı budur arkadaşlar. Size bir hobi verilmeli ki bu Roma döneminden beri böyledir. İnsanları boş bırakmayacaksın. Boş bıraktığın insan düşünür. Çözüm yolu arar. Ancak bununla yaşamaya ikna edersen sorgulamaz. Devam eder. iki bin yirmi beş yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin yaklaşan savaş tehdidine karşı çözüm önerisi tamamıyla budur.
Yani enflasyon artık bir gelir kalemi olacaktır. Çünkü yapılmış olduğu vergi toplanamıyor. Toplanamadığı gibi üstü çizilen ve tahsili imkansız verilerin verginin boyutu yani çok yüksek, çok fazla. Bu sebeple hükümet iki bin yirmi beş yılındaki enflasyon oranını yüzde yüzün üzerine evet üç haneye kadar hazırlamıştır. Bu bir gelir kalemidir. Buna her devlet başvurur. Meşru hakkıdır. Çünkü para basma yetkisi tamamıyla kendisine mahfuzdur. bin dokuz yüz yetmiş yılında benim sürekli anlattığım şekilde ele geçirdiği için bu kendinin meşru hakkıdır. Çünkü siz e, yani hükümranlık gücünü kullanarak ticarette kullandığınız coin olan Türk lirasını, evet o bir coin'dir. Coin dediğim yani bu kripto para değil. Tekrar kendimi ifade etmeyeyim. Bir yani legal tender olarak yani kağıt banknot kullanıyorsunuz. Şimdi yüksek enflasyon bugün kararlaştırılacak ve bürokratlara tebliğ edilecek. Size de iki bin yirmi beşte tebliğ edilecek. Ama ben sana buradan çok yüksek bir rakam olduğunu söyleyeyim. Önceki yayında söyledim. Bunu da bileceksiniz. Kişi sonunda arzuladığı kuruma dahil olmuş durumda. Ama kendi başına oturduğunda böyle kafasını kaşıdığında ulan iyi mi ettik kötü mü ettik? İşte o onun tercihi. Çünkü Amerika ve Avrupa onu yazdı bir defa. Ve şu an adam ölmeden önce son iyi şeyleri yapıyor. Resmi tebligatları bir elçi gibi artık millete hani ne derler? Hani bir konsey toplanır ya. İşte her şeyin bir üssü vardır yeraltı dünyasında. Çünkü tezgah satılıyor. Ne demek abi? Oğlum bildiğin yani esrar, eroin tezgahları var. Bağcılar'da, işte Esenler'de. Devrediliyor oğlum bunlar. Satılıyor bildiğin. Abi tapusu yok. Ben, ben orasını bilmem. Ama şunu herkes bilir. Yani ev satılır gibi tezgah satılıyor. Adı tezgah. O köşe başının adına kod adı tezgah olarak geçiyor. Yani o ticaretin yapıldığı ve ondan başka kimsenin yapamayacağı yer. Ve bunlar satılıyor, el değiştiriyor. Kumar olarak yani sizin bilmediğiniz tabirler vardır. Televizyonla, tüplü televizyonlarla yapılan, polisin el koyup deposu kiralayıp da oraya doldurduğu cihazlardan bahsediyorum. Resmi kumar, şey, yani gayri resmi kumar son bulacak. Ancak elektronik olarak da yapılanların sahipleri ve çoğu nereli biliyor musun? Ulan listeye baktım Urfalılar gibi. Ulan Urfa'da kumarın ne işi var diyorsun. Halbuki bütün sahipleri oralıdır. Ve bunlar yan iş diye bunu yapıyor. Asıl işleri arkadaşlar konaklama, turizm. Turizmin yanında bir de illegal kumarla da uğraşıyorlar. Ancak İbrahim Moskoloğlu'nun da söylediği gibi bu bilinen bir gerçek de ancak halkla paylaşıyor. Bazı bilgiler vatansever insanlar tarafından sızdırılır. Sızdırılırken gazeteci insanlar bulunur. Onlar arkadaşlar başka bir insan aracılığıyla bunlar bildirilir. Halbuki o insanların içi yanıyordur. Bunlar bildirilir. Mesela geçen e, hafta bana sorulan bir soru var.
Bu binbaşı olayını sen mi sızdırdın diye. Oğlum ben sızdırsam binbaşı olayını sızdırmam. Ben neyi sızdırırım biliyor musun? Halkın sorması gerekenleri sorulmasını sağlar ama hükümet öyle bir güzel gizlemiştir ki kimse ondan ne çalındığını bilmez. Yani bu iş aslında teğmen olayı değil. O bu konunun bağlamı değil. Ben bunu özel bir yayın açıklamak istiyorum ama topluma değil. Onu söylemek istiyorum size. Evet, yayın bu kadardı. Diğer yayına geçeceğiz. Hemen başlıyorum.